Ya bırak abi ya. Sen oraya giremezsin. Kendini kandırıyorsun abi.
Yok, sen kendini kandırıyorsun bence.
Bak ben geldim. Yok sen kendini kandırıyorsun, biraz düşüncelerini özgürleştir.
Yok ben
Çünkü orada arsamız var.
Bir başkanın projesi Kanal İstanbul geliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlık görevi yaptığı 2011'de duyurdu ve o günden bugüne kadar tartışmalara neden olan Kanal İstanbul için ilk köprü temel atılımı bugün gerçekleşti. Şimdi vatandaşlara Kanal İstanbul hakkında sorular soracağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Ben yanlış buluyorum. Şu anda İstanbul'un ikiye bölünmesini çok yanlış buluyorum. Yani halk olarak buna karşıyız. Yani sonuç itibariyle bu ülkede ne varsa yanlış politikalardan kaynaklanıyor. Vallahi şu anda ben yanlış buluyorum. Kararım bu. Açıkça söyleyeyim çünkü geçen günü televizyonda gördüm. Şehir hastaneleri yapılıyor. Şehir hastaneleri özel yabancılara karşı satılıyor. Yarın bir gün bu devletimizin elinde kalmayacağı için yabancıların eline geçecek. Bizim elimizde hiçbir şey kalmayacak.
Vallahi Kanal İstanbul çok geç kalmış bir projeydi. Hayırlı olsun ülkemize. Yani şunu söylemek istiyorum. Bunu itiraz eden arkadaşlar var. Belli bir camia var. Ama gereksiz bir şey. Yani yaptıkları gereksiz çünkü Kanal İstanbul'un ne olduğunu bilmiyorlar. Amaçları sadece muhalefet olmak. Yani Türkiye'de bence şu an yapılacak yani en iyi projelerden birisi buydu. Yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Temeli atıldı. Bütün ülkeye hayırlı olsun. Kimse buna itiraz etmesin bence. Zaten itiraz eden kesim belli. O kesim her şeye itiraz ediyor. Sadece buna değil. Yani bu projenin amacını bilmiyorlar. Projenin amacını bilseler zaten başka yerlere hizmet ettikleri için bence bu proje çok güzel bir proje. Bu proje çok büyük bir proje. Sadece AK Parti'ye veya başka bir partiye mal etmesinler bunu. Bu İstanbul için, Türkiye için yapılan bilen en iyi şeylerden birisiydi ve yapıldı. Yapılmaya da devam ediyor. Bunun gibi daha çok projeler var. 2023 bunun ilk temeli olacak ve temel olmaya devam edecek. 2023'ten sonra da bu ülke daha çok ferah erecek. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu yapan, bunu bir bakanlık yapıyor veya atıyorum, örnek veriyorum. Atıyorum bunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisi yaptı diye. Buradan yani yaptığının ne gibi bir kendisini çıkarı olabilir sizce? Ne gibi bir çıkarı olabilir? Yani adam sadece Türkiye'yi düşündüğü için yapıyor. Bunda ne gibi bir çıkarı var?
Ya bırak abi ya, parsel parsel. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Tamam bak kanalın benim yaşım 21, bak ben burada konuşuyorum. Benim ailem siyasetten geldi. Bak ben sana böyle şöyle bir şey diyeyim mi abi?
Ben siyaset yapmadım ama kardeşim.
Şş, bak Kanal İstanbul diye bir şey diyorsun. Senin Kanal İstanbul dediğin şey ne biliyor musun? Bu Kanal İstanbul yapacaklar, yanlış anlama, sen oraya giremezsin.
Estağfurullah.
Senin Kanal İstanbul dediğin şey tamam mı? Bu Araplara, Katarlara var ya, parsel parsel satacaklar. Bak Selda Bağcan'ın bir şarkısı var. Parsel parsel gir. Tamam mı? Parsel parsel sen şu an kendini kandırıyorsun abi.
Yok sen kendini kandırıyorsun bence.
Bak ben geldim. Yok sen kendini kandırıyorsun, biraz düşüncelerini özgürleştir.
Yok ben özgürüm zaten, merak öyle bir özgürüm ki.
Yanlış olmasın, düşüncelerini özgürleştir.
Bayağı özgürüm ben.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak parsel parsel satacaklar abi. Parsel parsel.
Anladım, parsel parsel yediler bitirdiler.
Kimse bu ülkeyi satamaz, merak etme.
Ülke diye bir şey yok.
Yok yok.
Yok ya, adam sana bir şey diyeceğim. Adam kokoreç satıyor. Tam akşam evine ekmek götüremiyor diye kendi asıyor. Sen ne adaletten bahsediyorsun?
Ya böyle başka videolar izleyip de şey yapma ya, boş ver. İzleyip de şey yapıyor. Kolunda dövme var, şey var, ne olduğun belli değil. Kalkmış burada siyaset yapıyor.
Halk olarak istemiyoruz. Çok kişinin zararına olacak şeyler istemiyoruz. Zararlıdır.
Ne anlamda zararlı?
Her tarafından zararlı. Yani onun faydası var mı? Yok.
Ne anlamda faydası?
Yok. Başkasına var, bana değil. Araplara var.
Bence çok güzel bir şey. Hani zamandan beri yapılması gereken bir şey. Ben bir genç olarak geçmişi izlediğim zaman da görebiliyorum. Hani zamanında yapılması gereken bir şey şu an yapılıyor. Bence bu bizim için çok güzel bir şey. Hani avantajın da avantajı. Çünkü bizim denizlerimizden herkes rahat rahat geçiyor. Herhangi bir şey, herhangi bir bedel ödemeden. Ne taşıdığını bilmiyoruz. Ne yapıyor, ne ediyor, neler dönüyor. Bence bu hem Türkiye'nin, bizim ekonomimiz için hem hani gelişimimiz için güzel bir destek olmuş olacak. İnsanlar bunu yanlış yönlere çekmek isteyecek. İstiyorlar da. Hani bunun üzerinde de uğraşıyorlar. Ama ne kadar karşı dursalar bile bence bu kararın arkasında bu devletin durup devam etmesi gerekiyor.
Boş. Bu kadar insanlar aç kalırken boş.
Neden?
Hayırlısı diyeyim, ne diyeyim ya. Gerçekten bu ülkede zaten gitmek istiyorum bir an önce. Başka bir şey demiyorum.
Bence doğaya atılan tamamıyla çevreyi koruma yasasının çiğnenmesidir. Çünkü orada milyonlarca ağaç kesildi. Doğaya zarar verildi. Hani bence buna gerek yoktu. Bunun gereksiz olduğunu düşünüyorum ben. Eğer gerçekten öyle bir şey yapmak istiyorlarsa da bunun yani tamamıyla yani kendi çıkarları için yaptıklarını düşünüyorum ben. Kendi hazinesine değer katmak için yaptıklarını düşünüyorum ben. Bunlara katılmıyorum. Hani bugün atılan oradaki temel milletin yararı değil. Oradaki yolu kısaltma konusunda hani oradan Kanal İstanbul geçtiği zaman tamamıyla hani bizim zararımıza, devletin hazinesine, devletin değil, Tayyip'in hazinesine. Ben bu konuda böyle düşünüyorum. Hani kendi örgüt ve mafyalarının, çete birliklerinin hazinesine olan bir katkıdır.
İstanbul'da deprem bekliyoruz. Adam bir yarayacak zaten oradan oraya. Depremleri daha çok tetikleyecek. Boş bir şey bence. Yapılmaması gerekiyor.
İstanbul'un ekolojik dengesini bozacak diye düşünüyorum. Yeniden yapılaşma, yeniden gri gri binalar. Yani halka bir faydası yok ki. Yani bence gündemi değiştirmekten başka bir şey değil. Yani milyarlarca paranın oraya yatırılmasının halka ne kadar yansıması olacak, nasıl bir yansıması olacak, halka ne faydası olacak? Yani orada yeniden bir yapılaşmanın olmasının benim mutfağıma ne faydası var? Yeni bir şehir yapılmasının.
Bana halka ne faydası var onu düşünmek lazım.
Çünkü orada arsamız var.
Değerlenmesi için.
Evet.
Ha, bir nevi para için.
Evet, tabii ki de. Her şey artık para değil mi şu anda zaten?
Şu an
Aslında burada bir çıkarım olmasa tabii ki de bunu desteklemem. Çünkü aslında doğaya büyük bir zararı var bu projenin. İstanbul için de aslında gerçekten doğa olarak çok büyük değerlendirilebilecek bir şehir. Bunun için de büyük zararları var şu anda. Çıkarım olmasa tabii ki de destekliyorum ama çıkarım olduğu için destekliyorum sadece.
Türkiye'de bu kadar aç insan var. Oraya yatıracağın parayı fakir fukara dağıtsın ya. Sence mantıklı değil mi?
Vicdan Bey Kanal İstanbul hakkında bir beste yazdı ve şimdi Kent Yaşam TV ekranlarında bunu okuyacak.
Kimine göre faydalı, kimine göre zararlı, kimine göre faydalı. İstanbul'da hava yağmur, Erzurum'da ise karlı. İstanbul'da hava yağmur, Erzurum'da ise karlı. Çıkardım kafamdan fesi, selamladım tüm herkesi. Çıkardım kafamdan fesi, selamladım tüm herkesi. Dedim ki bu neyin nesi, Kanal İstanbul geliyor. Dedim ki bu neyin nesi, Kanal İstanbul geliyor. Bir başkanın projesi, Kanal İstanbul geliyor. Dedim ki bu neyin nesi, Kanal İstanbul geliyor. Dedim ki bu neyin nesi, Kanal İstanbul geliyor. Bir başkanın projesi, Kanal İstanbul geliyor. Bir başkanın projesi, Kanal İstanbul geliyor.